Yine arkadaşta kalınan gecenin sabah sefilliği.
Sabah Ev hediyesi.
Şaka mı? Ev hediyesi.
Ve e,
Kilo verdiğimi söyledi.
Kilo vermedi. Yalan attı.
ya
Evet.
Toygun bize salep koyuyor şu an.
Servisi.
Ben bunu tutuyorum ama.
Evet.
Oldu mu?
İstedi Dilek. Seval. Her daim yanımda demek istedi.
Her zaman ablam.
Şimdi işinden yemiş.
Hı hı.
Oynuyor.
Kaçırdık onu.
Kaçırdık. Merak etme işime dinleyin.
Evet arkadaşlar şu an kura çekiliyor.
Ya patates. Perşembe. Bugün Perşembe. Gördüğünüz gibi ama şey yemeyelim, telif yemeyelim. Patates yapıyorlar. Evet ne söylemek istersin? Ama sana enerji veriyorum.
Bir bok verdiğin yok.
Evet. Ben burada TikTok izlerken <laughs> onlar patates yapıyor. Çok da memnunlar. <laughs> Sema yüzüme bakmıyor neden?
Konuşmak istemiyorum bu kadar.
Aşkım vlogta konuşmak istemiyor musun? <laughs>
Şu an değil.
Evet ne kadar oldu? Yeterli bence.
Zaten bu kadar var.
Aynen. <laughs> Başka şansımız yok. Günaydın.
Yine
You know, bizim yine arkadaşta kalınan gecenin sabah sefilliği.
sabah sefilliği.
Şaka mı? Dün giydiğimiz kıyafetler.
Hala üstümüzde.
Hala üstümüzde Sema'nın haline bakın bu Emre'nin sweatshirt'ü.
Çünkü soğuk.
Bayağı soğuk. Bir saat önce güneş vardı.
Çok soğuk. Bir de ne güzelmiş bak tatlı bir yermiş.
Hmm. Anka.
Ha.
Güzel bir yermiş. Şimdi yurda gidiyoruz.
Yağmur yağacak.
Yağmur yağacak hava zaten çok kapalı. Yurda gidiyoruz. 1-2 saat sonra <laughs> tekrar buraya geleceğiz.
Toplantı.
Toplantıya. Ay araba geliyor arkamızdan. 1-2 saat sonra tekrar geleceğiz. Ay kahvaltıyı çekmedim size. Tüh.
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 Fotoğraf. Şuraya bir fotoğraf ekle.
Ay şuraya hemen fotoğraf ekliyoruz. <laughs> Müge Anlı eşliğinde. Dün gece 3'te yattık bu arada. <laughs> Sema anlatmak ister misin?
İstemem.
Kahve falan içtik gece. Sema'yı götürdük. Güzel, keyifliydi bence <laughs> benim açımdan da.
Benim başımdan keyifli değildi.
Sema biraz rahatsızlandı. Sema biraz rahatsızdı çünkü.
Evet birazcık midem kötü oldu.
Aynen midesi kötüydü. Şık güzel ha.
Güzel. Hmm, tam bakın tam Ankara sokağı.
Aynen tam Ankara sokağı burası yani.
Gelin burada fotoğraf çekin. Tam postluk.
Aynen tam postluk. Zaten sonbahar. Sonbahar eşittir Ankara bu arada.
Yağmur kaçtı.
Yağmur kasvet. Aynen.
Yapmam gereken şey o an şeydi aslında nasıl desem.
Telefonu kapattım da.
YouTube. O an konuşmak.
Ne oluyor moruk?
Yuda.
Trip atmamak bir yana ama kendime hakim olmak.
Ay.
Tamam.
Ay çıkıyor muyum?
Özür dilerim.
Evet. Bugün bana kilo verdiğini <laughs> söyledi.
Kilo vermedi. Yalan attı.
Ya sen söyledin.
Kesinlikle 100 kilo almış. Yanakları şişmiş. Sanki beni yemiş.
Ya <laughs> yok artık. Abartmayalım. Kilo verdim. Verdim ya.
Dümen.
Değil mi?
O sırada Zekiye her şeyi anlatıyor burada.
Dümen.
Sen de vlog çekiyorsun.
Bir şey yok bir şey yok. Çıkmıyor ki o zaten. Keserim oraları.
Ha doğru o akşam.
Evet, şimdi Mert'e soruyorum kilo verdim mi Mert?
Bakayım bir yanaklardan anlamamız lazım. Biraz daha sinmiş gibi. Ama hala hala bir, bir var yani.
Evet.
O 5 kilosu daha var bence.
Ya çekmiyorsun bence şu an.
Bence vermemiş.
Yeter. Ya şu an.
Çekiyorum ya. Bak çekiyorum.
Tamam aferin. Bence sen kilo almışsın.
Ben aldım.
Göbeğini göster.
Göbeğim yok da yanaklarım şişti.
Benimki gitti bak.
Evet Mert.
Harbi sen vermişsin
Ben
Yavrum çünkü has
ha.
baya baya verdim.
Ama yazık ya.
iki hafta hastaydı bu çocuk.
Allah.
Hastanede yattım.
Serumla
Garibim.
Serumla beslendiler.
beslendi.
Ya.
Tamam neyi bekliyorsun?
Selam. Ay şalım bir garip duruyor ya.
Selam.
Bugün eee date'e gidiyoruz. Sema asla yalnız bırakmıyor beni. Evet bir dakika şimdi kombinimi gösteriyorum tamam. Evet kombinim bu şekilde bu Rümeysa'nın hediyesi. Böyle ama buraları bir pot duruyor ya.
Nice. Bence kabandan dolayı toplanıyor.
Olabilir. Çıkalım. Sema da böyle kombinini göstersin.
Ben hiç özenmedim. Niye özeneyim ki bana ne?
Nice. Evet, şimdi biz Rümeysa'lardayız.
Melike bize hediye almış.
Evet, hediyeme bakın.
Ev hediyesi.
Ev hediyesi.
Ve e, Filiz bunları yakmayacaktı yani o kadar beğendi.
Kok kokuyor mu?
Bence güzel kokuyor ama yani mum gibi değil de güzel kokuyor ama öyle kokulu değil.
Bakayım. Aynen, güzel kokuyor. Evet, benim de buradan kanalımı izliyorduk videoları.
Evet. Üç kişi daha abone oldu.
Aynen. Şu an 55 abone.
55.
Nice. Rümeysa bir kurabiye <laughs> yapmış. Allah aşkına. Çok güzel tadı ama
Ya ama fırından dolayı ben bu
Tadı çok güzel.
tadı güzel.
fırına da ya ben buraya daha yeni tanı- taşındığım için fırınla ilgili pek bir bilgim yoktu.
Evet.
Yemek yapmayı da sevmediğim için.
Aynen.
Ee, ama cookie yapacağıma söz vermiştim. Hem fırının azizliğine uğradık.
Evet. Tek bir isteğim vardı o da cookie'ydi.
Evet, fırın azizliğine uğradık. Hem de ben birazcık unu fazla kaçırmışım ama gene de fırın a- azizliğine uğramasaydık çok güzel bir kurabiye olacaktı.
Aynen.
Starbucks kurabiyesi olmayacaktı ama güzel bir kurabiye olacaktı.
Evet.
Çok pişmiş bir postayı da yaktık.
Biraz kıtır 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 yedik öyle düşün.
Evet ama yapacak bir şey yok. Neyse ama yemek de yaptım. Yemeği de puanlayın.
Aynen. Yemek 10.
Yemek 10-10.
10 gerçekten. Bizim yemekhanenin pişmemiş tavuklarından <laughs> sonra ilaç gibi geldi.
Gene. Ben ilk defa pilav yok ikinci defa pilav yaptım. İki, bu ilk defa da fırında but yaptım. Herkes Merhaba.
Evet. Niye orada duruyor?
Zatürre bir arkadaşımız var.
Zatürre. Ni evet.
Zatira Velox şurada.
Zatürre.
Kavelox. Ay.
Ha, Gribex vereyim. Ben vereyim sen.
Evet bye.
O es ispençiyar olduğumuz için biz.
Evet Rümeysa'nın odası da şurası tam olarak. Ee, ne zaman yapacağız bu arada valizi?
Gösterebilirsin.
Hazırlayacağız benim eşyalarımı.
Onu hazırlarız yarın. Onu hazırlarız.
Bak güme gitsin istemiyorum.
Onu hazırlarız ama lütfen Yok. Çok elzem olan şeylerini alırsan senin için de daha kolay olur.
Benim için hepsi elzem.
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 Senin için de daha kolay olur.
Evet merhabalar. Bugün günlerden ne?
20.
Pazartesi. 21 Ekim. <laughs> 21 Ekim Pazartesi.
Gün algım yok artık.
Gün algımız kalmadı. Ee, şimdi ödev yapmaya gideceğiz. <laughs> Evet burası. <laughs> Biz artık o samimiyeti aştığımızı düşünüyorum. <laughs> Umarım sesim geliyordur. Kulaklık takılı çünkü. Böyle düz mü gideceğiz?
Arada.
Şöyle, aynen.
Böylece.
Biraz banyonun olduğu ara. Nisa bu yolu çok seviyormuş. Ben bugün eee, Dark Feminen takılıyorum.
O yüzden buradan dolandık.
Bakın makyajımda bir değişiklik fark ettiyseniz. Evet yanımdan hiç eksik olmayan Sema.
Niye memnun değil misin?
Yo memnunum aşkım. Niye olmayayım?
Evet. Ne bileyim yanımdan eksik olmayan deyince.
Evet. Yani her daim yanımda demek istedim.
Her zaman abla.
Her zaman abla. O şekilde. Şimdi gidiyoruz.
Ben acıktım ya.
Ödev yapacağız. Ben de acıktım bu arada. Biz kahvaltı yaptık. Rümeysa bize kahvaltı hazırladı. Rümeysa da değil Sema hazırladı ama Rümeysa'nın evinde.
Ben her gittiğim yerde kahvaltı ve yemek hazırlamakla mükellefim resmen ya.
Evet. Gerçekten bu arada.
Ama seviyorum. Sevdiğim insanlara yemek yaparım.
Sağ ol.
Yoksa elimi sürmem.
<laughs> Sağ olasın. Evet şimdi gidiyoruz. Aa Dile'ye söylediniz mi?
Ha,
Hayır.
Ben yaptım sonra gelirim ben.
Ok. Evet, Mamak Kültür Merkezi'nde orada. Nisa eee,
Şap.
oynuyor. <laughs> Müthiş gerçekten. Hani şöyle sıyıracaksın <laughs> köpeği. Önümü göremiyorum. Gerçekten şu şekil sıyıracaksın. Psikiyatri dersi aldıktan sonra biz dersek.
Lanet ilaçlar.
Hızlandırılmış değil.
Saçım başım. Bakın. Size bundan yapsam ne, ne yapabilirsin?
Ben bunu direkt sokabiliyordum bu arada. Ama iğneyle daha kolay. Evet. Anneciğim merak etme işimde ve gücümdeyim.
İş gücü. Durunca bitiyor. Durmadan ne kadar yapabiliyorsan yapacağım.
Ama çok gerçekten güç isteyen bir şey yani.
Çok basınçlı.
Gerçekten çok basınçlı. Durmadan yapamıyorum. Bir de bu geçen benim üstüme patladı.
Bak şimdi nasıl çıkaracağım?
Ters çevir. İğne boşta kalsın. Hayır. Hı, iğne boşta kalsın. Tamam.
Boşta.
Tamam çek.
Tamam. Sonra bunun havasını alıyoruz. Sonra bir daha. <laughs> Çok zor sulanan bir ilaç.
Böyleyken şey de yapabiliriz aslında. Böyle ya.
He, aynen.
Ay, iğrenç kokuyor.
Çok kötü kokuyor. Bak yine oldu. Aa, iğnenin ucuna geldi.
<laughs> Çıkar.
Bak.
Anladım. Çıkarınca geçer. Çıkar.
Hala iğnenin ucunda.
Son iki. Bir bir.
Ben daha yavaş yapıyorum. İkisini de sen yapacağım.
Hayır.
Ok. Asla iğneyi böyle açıkta bırakmıyoruz. Her zaman iğneyi kapatıyoruz. Bu da bitecek bu arada ben de alınca.
Tam sen de al.
Geçen bizim hastaya taktığımız buydu değil mi?
Azar yediğimiz mi?
Hmm.
Hmm. Burada her türlü mobbing. Hastayı şiddeti.
Mobbing.
Bunu götünden verdiğimi düşünsene.
Korkunç. Veremezsin. Buralar çok dağılıyor işte ilaç hazırlarken.
Bu kadar dayanabildi.
Bu antibiyotik ağır bir antibiyotik.
Evet.
Geçen hafta anlatmıştık ya stajda. Onun da hikayesi var dinlemek isterseniz.
Ne anlattın?
Hikayeyi anlattık ya. Boş kalmıyor ki. Çok kötü kokuyor gerçekten ilaç.
Yeter ya. Finish de
Ve sıfır güç. Bu kadar kaldı. Anneciğim merak etme işimde ve gücümdeyim. Bugün ödev teslim ettik. Edeceğiz yani.
Aa, benim şeyimi ne yaptın?
Ne?
İğnenin kapağını.
Bak şuraya.
İğneyi de atıyoruz. Bunu da atıyoruz. Buraları da siliyoruz.
Bye.
Evet paketini unutmuştu.
Evet. Öğlen paketimi unutmuşum ve 5 saat sonra tekrar gelip orada mı?
Yok.
Allah belanı ya.
Yok. Üzgün müsün?
Paketim sıfır dolu paketimi almışlar.
Emin misin başka yere koymadığını?
Yok eminim hatta yanıma koymuştum.
Buradaydı. Tüh. Günaydın. Bugün çarşamba günü.
Ya of ne diyor diyor telefondan konuş.
Biz yine Seklerdeydik.
Değişmeyen tek şey nedir? Senin o, o koca götünün üstüne oturman.
Evet. Ben hala oturuyorum burada. Manzaramız da böyle. Yine patates kızarttık. Ya patates. <laughs> Ee, soğan halkası yapacağız. Başka ne vardı menümüzde?
Senin.
<laughs> Evet şefler ne vardı menümüzde? Ay düşüyorum. Evet bu şekilde oturuyoruz. Ya patates. <laughs> Evet.
Toygun bize salep koyuyor şu an.
Servisi.
Ben bunu tutuyorum ama buna niye koyuyorum?
Evet.
Kanka aslında sen çeksen daha mantıklı olabilirdi.
Evet sen çek.
Çünkü
Evet tamam ben de çekeyim.
Gözükmüyor.
şey eli direkt geliyor.
Ben şöyle
05 ile çekelim. Evet.
Toygun <laughs> tekrar başlıyoruz.
Salih.
Peki niye sen koymak istedin? Elinin lezzeti geçsin.
Açıkla.
Ama bu kadar yavaş koyarsan içemeyiz.
Evet yani.
Yani 15-20 dakikaya.
Ben tutayım sana diğerlerini.
Bardaklar güzel bu arada.
Aynen. Sen al kanka.
Burada şey de var.
Evet tadım testi.
Ama tarçın.
Tarçın var burada.
Getir.
Dök bakalım.
Lop diye dökecek şimdi.
Bu salep sunumu herhalde bir bin lira var.
Ve biraz sunum ya.
Ha, sen...
Sunum.
Ama salep öyle vermeleri biraz şey ya.
Tamam.
Tamam.
Yeter yeter.
Ver şu boş var.
Evet arkadaşlar şu an kura çekiliyor.
Bana çıkarsa kabul etmeyin.
Hediye
Çekiliş.
çekiliş için.
Çok mülayim birine benziyormuş.
Evet.
Çek bakalım.
Aynen gel de
Tamam.
Ben olayım.
71 57.
ah be.
54.
51 sandım ben.
7157 arkadaşlar.
Bir tane de ben.
Çekiliş numarası 7157.
Gözlüğümden kaybettik.
Toygun ne düşünüyorsun?
Evet gözlüğünden kay.
Ben 51 sandım ya. Kendime çektim.
Ya gerçekten bu çocuğa mülayim deyip.
Bu ya bu.
Kanka.
Sen nasıl gözlükten kaybettin?
Bu mu mülayim ya?
Görev gözükemiyorum.
Bir de ben iki.
Arkadaşlar ikinci hediyenin çekilişini yapacağız. Kim e, çekmek ister?
Ben.
ya şu kız çeksin ya ne olur ya.
Ben. Kanalıma.
Ya otur ya.
Arkadaki grup artık tamam.
Eğilim ben.
Hayır hayır çekiyorum. Biraz daha güneş olsaydı gün batımı tam gözükecekti.
Evet kaçırdık onu.
Kaçırdık.
Yan çek.
E, biliyorum artık o kadar yan çekmeyi.
Evet arkadaşlar YouTube'a.
Çöpleri bulmak lazım.
Bu sefer işte işi, tüm işi ben yapacağım.
Evet.
Hı hı.
Ama şey ayakçı da benim.
İşte çekirge.
Hani şunu getir, bunu getir.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de sıçrayamıyor gördüğünüz gibi.
Bu sefer ben oturuyorum ilk defa.
Evet.
Bunu izleyenler çok şaşıracak kanka.
Dün, dün ben söyledim bu arada. Dedim ki mantıyı ben yapayım dedim.
He.
Bana yaptırmadılar. Şimdi menemen, yumurtayı ben kırmam sadece onu söyleyeyim.
Nasıl yaptırmadık?
Aynen.
Şey en son siz kırarsınız.
En son.
Yumurtaya dokunamam abla.
Hiç menemen yaptın mı hayatında?
Hazır yaptım dedim ya.
Hazır ne ne var?
Hazır menemen.
Benim saçın Einstein.
Şimdi e, buraya bakıyoruz. Dolaplar <laughs> boyanıyor. Ve evin son durumu. Böyle.
1, 2, 3 tane var.
Şirinler gibi.
Şirinler ben de öyleyim. Durun ben bir dakika. Ben de kendimi göstereceğim.
Arkadaşlar ev.
Evet ben. Biziko. Biziko.
Ee, onlar şirinler gibi geziyor.
Biziko. Biz şirinleriz. Ben hatta şirin babayım.
Evet. Direkt Şirin Baba.
Öyle.
<laughs> Bir de gözlükten de görünüyor.
Aynen. Evet şimdi <laughs> boya yapıyoruz.
Evet.
Bu altları birazcık siyahtı.
Evet numara 553 542. Boya ihtiyacı olduğunda bakın şimdi.
Evet boya ihtiyacı olan bakın şimdi böyle tamam mı?
Ama ilk başta bir silelim biraz.
Bak biz böyle yaptık gördünüz mü? Ben sildim de.
Burayı sildin mi?
Sildim. Ama hala birazcık şey oluyor. Sildikçe is gidiyor.
Aa.
Oralar hep is olmuş. Burası mutfak çünkü.
Neyse.
Tamam neyse boyanınca gider zaten.
Evet, hazır mısınız gençler?
Evet bakın şimdi rahatlatıcı video.
Aa.
ASMR. ASMR de değil de ASMR.
Onun için bir bir mikrofon lazım.
ASMR. Dur yakından.
Bak şurayı çek şimdi. Hoppa.
Bakın gördünüz mü? Alın size rahatlatıcı video. Hani bu kanalda her şey var gördüğünüz üzere.
Aa. Evet, biraz teknik arızalar olmuş olabilir. Ama orayı fırçayla mı yapsak ya?
Köşeleri mi? Siliniyor ama. Bu şey fayansa da geliyor da birazcık. Onu çözemedik.
Şuradan sen devam etsene ben de orayı sileyim.
Beni çek. Çek bebeksi tenimi çek.
Dur.
Hiç yapamamışsın. Ya kamerayı sen tut. Uf. <laughs> İki işi aynı anda yapamıyor ama bak kalk yaptıkça kalkıyor. Bak çok sinir bozucu. Oraları detaya fırçayla ineceğiz. Bakın. Gerçekten elimden de her iş geliyor. <laughs> Her iş geliyor.
Şöyle değmesin de.
Değmez. Ananı. <laughs> Çek şunları ya.
Net ikinci kat gerekiyor. Ve biraz kol ağrıtıyor cidden.
Evet havada ya diğerin
Kolay bir şey gibi gözüküyor olabilir ama kolay değil.
boya al istersen. Durduruyorum.